Sami Altuntaş, namı diğer Bozkurt Sami, 4 yaşında, sosyal medyanın en minik fenomeni. Kayseri şivesiyle yemek yerken çektiği videolarla çok sevildi. Gelin şimdi onu yakından tanıyalım.
Bozkurt Sami. Bozkurt ne yer oğlum?
Atısı matısı yer.
Bozkurt et yer oğlum, et, mantı yemez.
Bak içinde et var.
Bu videolarla tanındı Bozkurt Sami. Kısa sürede milyonlarca izlendi. Sosyal medyanın en sevimli fenomeni oldu.
Oo. Sana adıma sucuk yap.
Aldım sana bu sucuktan yapacağım Sami.
Oo.
İşte Bozkurt Sami selamı verdi. Sosyal medyanın en küçük belki de fenomenlerinden ama kuşkusuz en tatlı, en sempatik fenomeni Kayseri'de onu ziyarete geldik.
Kayserili Sami Altuntaş henüz 4 yaşında sosyal medyadaki ünü bir videoyla başladı.
İşte makarna videosuyla patladı.
Bozkurt Sami. Bozkurt ne yer oğlum?
Atısı matısı yer.
2 gün sonra yeğenim aradı. Dayı dedi, Sami dedi viral olmuş dedi. Bir girdik ya abi, 800 takipçi olmuş 7000. 7 günde 13 milyon izlemesi var.
Ne diyorlar sana sokakta?
Bozkurt Sami.
Ne videoları paylaşıyorsun sen sosyal medyada?
Makarna.
Makarna.
Tavuk.
Başka?
Pastırma.
Pastırma. Şimdi belli oldu bunun sebebi.
En çok da yemek videoları sevildi Sami'nin ama biraz ara vermek zorunda zira diyette.
Sami'nin daha görüyorsunuz <laughs> biraz zapt etmesi zor oluyor. Nihayetinde bozkurt besliyoruz.
Tabii kaç kiloydu?
35 kilo diyetisyenimiz var. O da yakinen ilgileniyor çok şükür.
Bu ne ya?
Çilek al.
Çilek.
He, al.
Sosyal medyada videoları milyonlarca kez izlenen, milyonlarca kez paylaşılan Sami ününe ün katmaya devam ediyor ve 7-8 aydır da aslında sosyal medyanın en ünlü minik fenomenlerinden. Peki Sami bakın ileride ne olmak istiyor?
Asker böyle.
<laughs> Asker böyle. Oy oy oy.